Çırpınan şu ruhumu bin sözcük dolasım gelir. Esip her birinin közünde ateşe dönesim gelir. Ufkun koynunda korla durulanıp yeniden doğasım gelir. Ah, soluğuna kavuşsam da şimdi bin sözcüğü gürlesem, bini de birbirinin ikizi, bini de birbirinde bilenen, bin sözcük ki tümü acılara kenetli, dişleye dişleye sağmış kendini her biri bin yürekten, kucağında her birinin bin ağıt, bin yaralı üveyik, dudağında her birinin bin lanet, bin haykırış, bin ardıç ahı ki her biri diğerinden hırçın, diğerinden dehşetli. Yedeğinde her birinin bin sırada, bin hançer, bin kasırga, avazında her birinin bin kere bin kıvılcım gizli. Bin sözcük ki her birinin rüzgarında bin sağanak. Her birinde yalçın yamaçlardan kopmuş çığların gürültüsü. Her biri bin yıldırım sürüsü, bin dolunay, bin şafak. Bin sözcük ki her birinde bin nabız, bin çarpıntı, bin ağız, bin kere bin deprem gücünde. Her biri bin kollu, bin boyunlu, bin omuzlu bükülmez çelik. Her birinin içinde alazını çağıran acının bin bakışı. Avuçlarında patladı patlayacak bin sevdalı tomurcuk. Dudağında ısırdıkça açılan bin papatya, bin nergis. Her yanı çığlık çığlık, her yanı öfke, her yanı kahır, her yanı sabrın bin kere bin ton zehrini kusmaya hazır.
Bin sözcük ki hayata düşmanlığı bin yerinden bıçaklamış da mazlumu bin yerinden bin kere öyle kucaklamış. Bin sözcük ki cesaret nakışlı, ırmak akışlı, uçurum bakışlı, yuvasından sıyrıldığı an hızına kavuşan kırlangıçtan bile yakışıklı. Bin sözcük ki her birinde bin kanatlı çağlayan, her biri bağrından yavrusu koparılmış anaların, yağmalanmış emeğin, dipçiklenmiş bebeğin öcünü silahı kılmış, kaya dibindeki kaynaktan berrak, çıradan tutuşkan, taydan kıvrak, her biri vicdanla sırdaş, isyanla yoldaş. Bin sözcük ki parıltısı ıssız, gecelerin yıldızınca sayısız, uğultusunu ulaşılmaz doruklarda sarınmış, her birinin sesinde yağmur yalınlığı, her biri su gibi çıplak, her birinin özlemi bin köklü filiz, her biri bin kere bin şefkatin kuzulu ceylan yüzü. Böylesi zamanlarda çırpınan şu ruhumu bin sözcük dolasım gelir. Umuda har, sevince haz, sevdaya harç taşıyan bin sözcük ki her biri bin kere bin infilak, her biri bin kere bin ihtilal.